Ne oldu? Pek keyfin yok gibi senin.
Yok öyle. Yok bir şey.
Yok bir şey. Ondan bütün gece sus pus durdun.
Bir şey olduğundan değil de aklım karışık biraz.
Anlat bakayım. Neye karıştı aklın?
Abayla konuştuk bugün. Evlilik gerçek olmayacakmış. Yani kağıt üzerinde evli olacakmışız.
O da seni düşündüğü için öyle demiştir Feride. Hani sanki biraz böyle emrivaki gibi oldu.
Öyle oldu. Sağ olsun. Da ne bileyim işte. Karışık bir durum. Abay içinde, benim için de. Hiç aklıma gelmezdi böyle olacağı.
Vardır bir hayır Feride. Kötü düşünmesen olur. Hem hayatta her zaman aklımıza gelen olmuyor ki. Zamana bırak Feride. Ne olacaksa olur.
Sen nasıl evlenmiştin eşinle?
Bizimki de karmaşalı oldu.
Anlatsana biraz.
Bizim oranın adetlerini bilirsin. Kız almak öyle kolay değil.
Bilirim tabii. Hele dağının kızını almak iyice zordur.
Öyle tabii. Azadımla kavuşabilmek için çok uğraştık. Olmadı evden kaçtık. Bütün köy ayağa kalktı.
Narin, Narin kalk, buldular bizi.
Azat ne diyorsun?
Buldular bizi.
Eminsin.
Boran Ağa gördü beni, peşimizdeler. Hemen kaçmamız lazım.
Nereye kaçacağız?
Ya bilmiyorum, bulacağız bir yerler Narin'im.
Ben sana dediydim burada gecelemeyelim diye. Şimdi kaçsak bile hemen yakalarlar bizi.
Narin'im, Boran Ağa şu anda kapıda olabilir, anlamıyor musun? Öldürecekler bizi.
Abim buradaysa çıkıp konuşalım.
Narin, Boran Ağa dinler mi beni? Marabasının oğlunu adam yerine koy mu sanki? Kaçmaktan başka çaremiz yok Narin'im.
Kaçmak da çare değil Azad'ım. Kaçsak da hemen bulurlar bizi.
Ee?
E'si abimler buldu tabii bizi. Geri getirdiler. Aman uzun hikaye işte. Gece gece beni eskilere götürdün ha. Başka zaman anlatırım.
Sen de en heyecanlı yerinde yarım bıraktın.
Bizde öyle. Arkası yarınlık dizi çıkar vallahi bu hikayeden. Arkası yarın.
Sen de çok düşünme olur. Her şey olacağına varır. Hem de pek güzel varır.
Çocukluğumdan beri hep düşünürdüm. Acaba nasıl olacak diye. Evlenmek, gelinlik giymek. Ama kısmet işte. Şimdi hem evleniyorum, hem evlenmiyorum.
Hah, hoş geldin abi.
Ne oldu Narin? Nedir bu sabah sabah acil olan?
Ya şu Feride'nin meselesi. Dün abay bir şeyler söylemiş. Yok bu evlilik gerçek değil mi ne demiş. Belli etmiyor ama üzülüyor garibim. Bu abayın niyeti ne? Sen bir şey biliyorsun.
Bilmiyorum Narin. Yani tam olarak bilmiyorum.
Abi sen bir konuşsan abayla. Hani niyeti neyse ona göre. Kızı da daha fazla üzmesek.
Tamam Narin. Konuşacağım abayla.
Güle güle.
Görüşürüz.
Yok dedim ya teyze. Burada kalmıyor Hüseyin.
O burada, biliyem, yok dedirteyim.
Teyze niye yalan söyleyelim durduk yere? Yok diyorsak yok.
Her şey o kadının başının altından çıktı. Önce oğlumun aklına girdi. Sonra ocağından evinden kopardı. Şimdi anasından koparıyor. Bırakın oğlumu göreyim.
Hadi teyze git. Derdin neyse onunla hallet. Burada huzursuzluk yaratma.
Gitmeyeceğim. Oğlumu almadan hiçbir yere gitmeyeceğim. Çağırın konuşacağım o kadınla.
Teyze bak bizi zor durumda bırakıyorsun.
Çağırın Ayşe'yi o zaman. Gelsin konuşacağım.
Geldim. Ne söyleyecekseniz bana söyleyin.
Oğlum evini terk etti. Anasını da tanımıyor artık. Ha, ama bunların bir sebebi var. Senin peşinden geldi buralara.
Ben gel demedim. Demek ki kendi karar vermiş. Benim de yapabileceğim hiçbir şey yok.
Ne demek yok? Bırakacaksın oğlumun peşini. Abinle konuştum. Şimdi senin yüzüne söyleyeyim. Benim rızam yoktur evlenmenize. Hüseyin'i anlamayı sen anla. Oğlumun peşini bırak. Evine ocağına geri dönsün.
Ne oluyor burada?
Ben size bu işin olmayacağını söylemiştim.
Ne oluyor Nurhan? Ne bu sesler?
Sana geldim deyince anlattım durumu.
Mardin'den Hüseyin'in annesi gelmiş.
Olmaz dedim.
Allah Allah, niye bu kadar bağırıyor ki?
Ama siz ne yaptınız?
Bak. Ta oralardan kalkıp buraya kadar gelmişsin. Büyüğümsün. Sana saygısızlık yapmak istemem. Ama o hakkında konuştuğum benim bacımdır. Ayşe'nin hakkında söylediklerin hem haksız hem de boştur. Ayşe çoktan Hüseyin'e gitti. Ben de bacımın yüzü yere düşmesin diye Hüseyin'i uzaklaştırdım ondan.
Pişman olmadım. Oldum. İkisi de mutsuz şimdi. Hem senin hem benim hatalarımın günahlarını çekilir. Belki bir aile kurup mutlu olacaktılar. Olamadılar. İkisi de çok mutsuz. İkisinin de kalbi kırık. Hüseyin eve gelmişse bunun sebebi sensin. Ayşe de gel. Bacıma da bir daha böyle laflar ettirme. Şimdi çek git buradan. Bir daha da bacımın karşısına çıkma. Hadi.
Abim. Abim.
Ağzına sağlık Şivan.
Sağ ol gelin hanım.
Sağ ol abi.
Yani galiba Feride bu evliliğin gerçek olmasını istemiş. Sen de tersini söyleyince...
Yani ben bu kadar üzüleceğini tahmin etmedim hiç. Yani yoksa...
Ne yoksa?
Yani istemeden üzmüşüz kız işte.
Üzüleceğini bilseydin durum değişecekti yani.
Değişmezdi. Ya da işte ne bileyim ben...
Sen hoşlanıyorsun bu kızdan. Evet evet, hoşlanıyorsun.
Şimdi Feride güzel kız. Ben de ona... Tamam. Ben de Feride'den hoşlanıyorum. Ama ben böyle olsun istemedim Boran. Yani böyle oldu bittiye geliyor yani. Böyle keşke kendi doğalında olsaydı daha güzel olmazdı değil. Hani ben ondan buna böyle anlaşmalı birlik dedim.
O zaman bunu Feride'ye anlatman gerekir. Tamam, belki bu kadar açık söyleyemezsin ama...
Boran.
Konuş Feride'yle.
Konuşayım değil.
Aha.
Hatta ben şimdi gideyim konuşayım. Evet. Tamam o zaman. Haydi görüşürüz.
Efendim Berzan. Tamam, öyle olsun. Görüşürüz.